Merhaba sevgili izleyiciler. Bundan böyle sizlere geleceğe yönelik birçok projenin birçok yapılması gerekeni anlatmak için kısa kısa videolar yayınlayacağız. Evet, gördüğünüz Kadim Devlet kitabını yayınladık. Burada birçok konunun nasıl çözüleceğine dair, daha doğrusu ülkemizin sorunlarının nasıl çözüleceğine dair bir e, kurumsal devlet yapısını anlatmaya çalıştık. Ancak kitap okuma pek bizde e, alışkanlık olmadığı için e, ulaşamıyoruz. Son zamanlarda da artık böyle iletişim çağına gelmişsek bu iletişim çağını da doğru kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve elimden geldiğince e, yaklaşık otuz beş yıllık bir araştırmanın, incelemenin, gözlemlemenin, yaşadığımız sorunların nasıl çözüleceğine ilgili araştırmalar yaparak yazmış olduğum Kadim Devlet kitabında anlattığım kurumsal devlet yapısını kısa kısa sizlere anlatacağım. Bundan böyle beni takip ederseniz, programımızı takip ederseniz en azından fikriniz olmuş olur. En azından bugün bizi kandıran siyasetçilerin aslında neye ihtiyacımız olduğunu da öğrenmiş oluruz. Malumunuz, hepimiz biliyoruz, ülkemizin sorunlarını hep yaşıyoruz. Ben çocukken de aynı sorunlar vardı mesela. Ben çocuktum. Ee, okula giderken eğitim sorunu, sorunumuz vardı. Ee, babamlar tarımdaki sorunları konuşurlardı. İşte çiftçiliğin yaşadığı sıkıntıları konuşurduk. Konuşurken dinlerdik. Büyüklerimiz adaletsizliği, adaletteki sıkıntıyı ve geç gelen adaletin ne denli adaletsizlik olduğunu konuşurlardı. İşte güvenliğimiz yoktu, terör vardı her yerde. yetmişli yıllarda her gün birbirini vuran gençlerimiz vardı. Aynı evde düşman kardeşler vardı. beş bin beş yüzden fazla gencimizi kurban ettik. On binlerce ev darmadağın oldu. Neden? Biri sağcı, biri solcu. Konuşsanız, onlarla konuştuğunuz zaman her ikisi de ülkenin e, geleceğini düşünüyor. Ülkeyi düşündüğü için bunu yapıyorlar. E de o zaman niye birbirimizi vuruyoruz? Yani sağcısı da solcusu da işte hepimiz bu ülkenin geleceğini, iyi bir şeyler olmasını istiyorsak o zaman niye düşman oluyoruz? Niye birbirimize birbirimizi vuruyoruz? Bunu düşünmüyoruz.
O yüzden yapılması gerekenleri hiç konuşmadık. Biz hep maçın sonucunu konuşuyoruz. Maç bitiyor, işte hakem şunu yaptı, hakem şurada yanlış düdük çaldı, işte burada gol kaçtı, işte burada yanlış futbolcu oynatıldı. Oysa bizim konuşmamız gereken aslında nelerin yapılması gerektiğidir. Ya ne yapılmalı? Eğitim sistemimizin e, medeni bir eğitim sistemi olması için gençlerimizin bilgili, kültürlü, ahlaklı, inançlı ve vatanını seven, saygılı, bu sadece büyüklere saygı değil, tüm dünyaya yaşama saygılı gençleri nasıl yetiştirebiliriz? Bunu konuşmamız gerekiyor aslında. Mesela sağlık sistemi, o zaman da aynı sıkıntılar vardı. Ee, işte hastanede yok senet yapılırdı, yok günlerce, aylarca kuyruklarda beklerdik. E, geldiğimiz nokta yine aynı. Demek ki sistemi kuramamışsak kişilere bağımlı bir düzenle medeni bir ülke olamıyoruz. Bakın gelişmiş toplumlara bakın. Mesela işte Japonya'sıdır, Kore'sidir, Avrupa ülkeleridir. Diğer gelişmiş ülkelere bakın. Ya daha doğrusu medenileşmiş ülkelere bakın. Onlar için yöneticinin kim olduğu önemli değil. Sadece o yöneticinin doğru yönetmesini, sistemi doğru işletmesini ve eksikleri en kısa sürede çözmesini beklerler. Bizde öyle değil. Bizde bir adam olmalı, o adam gelmeli, her sorunu çözmeli. kırk yıl Demirel'in peşinden gittik. E sonunda geldiğimiz nokta belli. yirmi yıldır dünya tarihinde belki diktatörler hariç, yani hem demokrasi deyip hem seçimler yapıp hem de yirmi yıldır bir kişinin bir ülkeyi yönetmesi de görülmüş bir şey değil. E sonunda geldiğimiz cahiliye devri, ekonomik felaket, toplumsal ayrışma, demek ki kişilerle olmuyor. Hani neye ihtiyacımız var bizim? Sisteme ihtiyacımız var. Yani adalette gerçek evrensel bir hukuk sisteminin ol- olması gerekiyor. E, tarımda evrensel bir üretim sisteminin olması gerekiyor. Eğitimde evrensel bir eğitim sistemimizin olması gerekiyor. Sağlıkta yine evrensel bir sağlık sistemimizin olması gerekiyor. Böyle olduğu zaman Sağlık Bakanı'nın kim olduğu, Milli Eğitim Bakanı'nın kim olduğu, Başbakanın, Cumhurbaşkanı'nın kim olduğu hiç önemli değil. Sadece onlar sistemi aksatmadan, geç kalmadan doğru ve hızlı bir şekilde işletilmesiyle görevli kişiler olacaklardır. Ahmet'tir, Ayşe'dir, Fatma'dır, Hasan'dır, Hüseyin'dir hiç fark etmez. İşte onun için sistemi kurmamız gerekiyor. Ben de sizlere sistemi anlatacağım. Ne yapmamız gerekiyor?
Siyasette ne yapmamız gerekiyor? Eğitimde ne yapmamız gerekiyor? Vergi sisteminde ne yapmamız gerekiyor? İşte sağlık sisteminde nasıl bir düzen olması gerekiyor? Terörü nasıl bitirebiliriz? İşte bu yobaz cemaatlerden nasıl kurtulabiliriz? Bütün bunları, yani bugün Türkiye'nin, ülkemizin bütün sorunlarını köklü bir çözüm anlatan bir kitap yazdık. Ve şimdi bu kitabı sizler kısa kısa bölümler halinde size anlatacağım. Mesela Türkiye'de işsizlik üç ile beş yıl arasında sıfıra düşer. Uygulanacak bir eğitim politikasıyla. Mesela Türkiye'nin kaynakları doğru dürüst kullanılırsa, bakın Türkiye'nin kaynakları, tekrar söylüyorum, doğru dürüst kullanırsa kaynaklarımız, yeraltı, yerüstü, insan birikimimiz kullanılırsa Türkiye'deki her eve bugünkü rakamlarla en az beş bin lira para ödenebilir. Her ay ama. Yani yılda her haneye yüz bin lira para ödeyebiliriz. Eğer doğru dürüst ekonomik, hani şimdi işte Finlandiya, İsviçre fazla bütçe ailelere dağıtıyor. Onlar da hayır diyor, daha bizim ekonomik bir sıkıntımız yok, ihtiyacımız yok. Onları sosyal ve toplumsal konulara o parayı harcayabilirsiniz diyorlar ya. Biz, bak bu çok iddialı, belki hiç duymamışsınızdır ama gerçekten ülkemizin kaynakları doğru kullanılabilirse Türkiye'deki her, her hane başına yılda yüz bin lira parayı ödeyebiliriz. Çok rahat bir şekilde ve bu da bizim bütçemizi hiç etkilemez. İşte onun için yeni bir ekonomik sistem anlatacağım sizlere. Yeni bir vergi sistemi anlatacağım sizlere. Bugün ülkemizde yüzde seksen yedi vergi kaçağı var. Bakın yüzde seksen yedi doğrudan gelir vergisi kaçağı var. Bunu ben söylemiyorum. Gelirler Genel Müdürü söylüyor. Demek ki biz vergi doğru dürüst alırsak o zaman işte K D V'sine, Ö T V'sine artı sürekli böyle vergiden vergi alınacak dolaylı yoldan halkı sömüren bir vergi sistemine ihtiyacımız olmayacak. Kaynağından vergi alırsak, adil bir vergi sistemi uygularsak biz bunu yapabiliriz. Yani benim anlatmak istediğim sizlere aslında biz siyasetçilerin değirmenine su taşıyoruz. Bu siyasetçiler kim? Cahil ve menfaatçi siyasetçiler. Aralarında bazıları vardır. Evet, gerçekten saygındır ama onlara da bir türlü e, yol verilmiyor. Şu anda bizim siyasetçilerimizin çok büyük bir kısmı Kemal Sunal'ın filminde izlediğimiz zübük siyasetçilerden farkı değil. Farklı, farklı değil. İkincisi, seçtiğiniz milletvekilinin hiçbiri sizin milletvekiliniz değil, kralların milletvekilleri. Onun için siyasette ne yapılması gerekir ve demokratik bir seçim nasıl olur? Halkın tercihleri nasıl ortaya konur? Bunları anlatacağız. Hukuk sistemini anlatacağız.
Onun için çok fazla uzatmak istemiyorum. dört beş dakikalık bir video ile sizlere bunları çok özet anlatacağım. Ama fikriniz olacaktır. Ayrıntılar istiyorsanız Kadim Devlet kitabından bunu öğrenebilirsiniz, okuyabilirsiniz. En azından fikriniz olur. Bugünkü benim neslime, benim yaşımda olanları anlatmıyorum. Bugünkü orta kuşak e, toplumuna da anlatmıyorum. Ben Z kuşağı deniliyor. Belki oradan biraz yakalayan olabilir ama alfa kuşağını anlatıyorum. Gelecekte onlar belki de bu videoları izlerler, derler ki ya bakın ne güzel bir sistem varmış zaten burada. Hadi bunu bir uygulayalım derler de Türkiye aydınlık bir geleceğe kavuşur ve medeni bir ülke olur. Ben şimdiki kuşaklardan değil, alfa kuşağından umutlu olduğu için onun için geleceğe sesleniyorum. Geleceği anlatıyorum. Gelecekte bunları yapabilecek birçok gencimiz olacaktır. Umarım bu gençliğimiz bu sinerjiyi yakalar da biz cahiliye devrinden kurtulup medeni bir Türkiye, hani Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi muasır medeniyetler seviyesine çıkmış oluruz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen bizi takip edin.